Suni ve subjektif, günübirlik oyalama taktikleriyle halkımızın derdine derman olacak yasal düzenlemeler bir türlü hayata geçmemektedir. Meclisin öncelikleri halkın sorunları olmasına rağmen uzaktan eğitim sistemindeki başarısızlık misali Mustafa Kemal'in "Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir" şiarıyla kurduğu Gazi Meclisimizde uzaktan ve tek bir kişinin erişimiyle hareket ettirilmeye çalışılmaktadır. Bizler Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri olarak her türlü baskıya ve saptırılmaya e, girişimlerine karşı milletimizin derdiyle dertlenmeye devam edeceğiz. Halkımızın göz ardı edildiği yönetim anlayışına karşı sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Evet, bu meclis çatısı altında atanmış da olsa bakanların görevleri yapmasını yapması gerektiğini hatırlatacağız. Tamamı halkımızın haklı talep ve isteklerinden oluşan soru önergelerimizle meclis iç tüzüğüne rağmen yanıt vermeyen Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanlara her zamankinden daha çok soru soracağız. Bunu milletimiz adına yapacağız. Meclisin işlevsizleştirilme girişimlerine karşı dimdik ayakta duracağız. Teşekkür ediyorum.